Merhabalar sevgili seyirciler. İşin Aslı programına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sözleşerek geldik. Hepimiz kırmızı giyindik. Muhteşem bir program olacak. Bu haftaki konuğum Yasemin Kolutek, Matematik, Zeka Oyunları ve Konfederasyonu Denizli temsilcisi. Aynı zamanda e, zeka oyunları eğitmeni, nöro performans eğitimi eğitmeni,
Eğitmeni, Brain Code kurucusu.
Brain Code kurucusu e, ve diğer konuğumuz Nurgül Çetinçakmak, sosyolog, beyin antrenörü, anlayarak hızlı okuma e, ve yine Yasemin Hanım'ı e, birçok e, zeka oyunları eğitimi konusunda yardımcı oluyorsunuz.
Hızlı okuma.
Doğru mudur?
Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii ben böyle bir tanıttım ama ben sizleri daha yakından tanımak isterim. Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için. Ee, matematik öğretmeniyim. Ee, Zeka Sporları Konfederasyonu'nun Denizli temsilcisiyim. Ee, amacımız burada e, geleneksel kültür oyunlarımızı e, yeni nesile tekrar aktarmak, onları e, tekrar e, canlandırmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Bunları, e, bunlar için de bu alanda çalışmalar başlattık.
Harika. Daha değineceğiz zaten.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, öncelikle çok teşekkür ederim bizi misafir ettiğiniz için Aslı Hanım. E, ben Nurgül Çetinçakmak, sosyoloğum. Anlayarak Hızlı Okuma eğitmeni e, ve beyin antrenörüyüm. Aynı zamanda Brain Code e, kurucuları, kurucularıyız biz Yasemin Hocam'la birlikte. Yasemin Hocam'la beraber Denizli'de eski kültürümüz olan Türk oyunlarını e, yeni nesil çocuklarımıza öğretip onlarla birlikte e, adımızı dünyada duyurmak istiyoruz. Onun için buradayız.
altı yaşındaki bir kız çocuğumuz, Amasya'daki bir kız çocuğumuz Ankara'da turnuvada birinci oldu bildiğim kadarıyla.
Evet, e, Ankara'da yapılan bu seneki on dört ülkenin katılmış olduğu e, uluslararası bir turnuvada, Dünya Şampiyonası'nda e, Amasya'dan e, temsilcimiz e, Canan Hoca'nın öğrencisi Anka e, dünya ikincisi oldu. Ve buradaki e, altı yaşındaki çocuğumuz sadece kendi yaş gruplarıyla e, yarışmadı. Kendinden yaşça büyük elli altmış yaşlarındaki oyuncularla da yarışarak e, dünyada ikinciliği aldı ve bizi güzel bir şekilde temsil etti.
Harika. Peki Kazakistan ve Kırgızistan'da bu birazdan oyunlara daha detaylı değineceğiz, burada göstereceğiz ama bildiğim kadarıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nda da ders olarak gösteriliyormuş.
Evet. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders müfredatında ve bunlar, bu ülkeler bu oyunları müthiş derecede benimsemişler. Yani hiçbir zaman kopmamışlar bu oyunlardan. Kesinlikle şunu öğrendim. Okul sonrasında dahi çoğu çocuk bu yerlere gidip bu oyunları nasıl desem uluslararası yarışmacı olarak kendilerini geliştiriyorlar ve aynı şekilde uluslararası yarışmaya katılan çocuklar eğer ödül alırlarsa devlet tarafından bu çocuklar e, burslu bir şekilde devam ediyor.
Peki, e, ben şimdi Türkiye'de bir öğrenciyim. Bu oyunun bana katkısı nedir merak ederim. Bu oyun bana ne katar? Ben e, veliyim. Bu oyun çocuğuma ne katar?
Şimdi e, Bestemşe oyunumuz beş yaşından itibaren e, başlatılan bir oyun. E, Mangala yedi yaş ve üzeri, dokuz kumalakta dokuz yaş ve üzeridir. E, buradaki olayımız nedir? E, biraz önce de zaten oyunumuzu göstereceğiz. E, çocuk bir kere beş yaşından itibaren sayı saymaya başlıyor. E, strateji kurmaya başlıyor. Bizim Türkiye'deki en büyük sorunlarımızdan bir tanesi matematik zayıflığımız maalesef. E, ve buradaki en büyük sebeplerden bir tanesi sayı hissiyatının oluşmamasıdır. Bu gibi oyunlarda da çocuk beş yaşından itibaren hem dokunarak hem dağıtarak motor becerisini geliştirerek hem de sayarak beyninde sayı hissiyatını oluşturuyor. Ve bu sayı hissiyatını oluşturması ister istemez matematik başarısını getiriyor. Şu anda da matematik başarısı olan bir çocuğa baktığımızda kesinlikle zihinsel becerilerinin çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu oyunların hepsinde de e, yine aynı şekilde zihinsel matematik becerilerini geliştiren e, stratejik oyunlardır.
Bunun dışında e, çocuğa ne katar?
E, problem çözme becerisi, plan yapma, e, sabır, e, saygı, yine rakibine karşı saygı göstermek zorunda. E, daha sonra dikkat odaklanmayı artırır. Çünkü hem kendi stratejisini yapacak hem de rakibin e, stratejisini izleyerek e, yenilmemeye çalışacak. Bu konuda da müthiş bir şekilde dikkat odaklanma sağlıyor. Günlük hayatta problem çözme becerisi yine aynı şekilde matematiksel alanda problem çözme becerisini kazandırıyor. E, beynimizde de ele aldığımız zaman e, Prefo-, e, prefrontal korteks. Burada ne yapıyor? E, karar verme mekanizmasını tetikliyor. Nedir bu? Hangi kuyudan başlayacağına karar verecek. Veyahut da rakibin yapmış olduğu hamleye göre nasıl bir strateji kurmayı, e, nasıl bir strateji kurma kararını verecektir. E, yine aynı şekilde çalışma belleğini, hafızayı geliştiriyor. E, daha sonra parietal lob, burada matematiksel zekayı geliştiren, beynin o bölümünü tetikleyen bir unsurdur. E, yine aynı şekilde uzamsal becerileri, görsel uzamsal beceriyi, analitik düşünme becerisini, e, ve, e, yine karmaşık matematiksel problem çözme becerisini kazandırabilecek oyunlar.
Harika. Ben biraz da e, Nurgül Hanım'la e, konuşmak istiyorum. Şimdi beyin fonksiyonlarını, özellikle Alzheimer hastaları olur, çocuklarda dikkat problemi olur, beyin çürümesi dediğimiz o, o noktayla ilgili eğitim veriyorsunuz. Biraz bize so- bahsedebilir misiniz yaptığınız işten?
Evet, e, Aslı Hanım, e, biz beyin antrenörlüğü yapıyoruz Yasemin Hocam'la. Yani yediden yetmişe e, zihin sağlığımızı korumak üzerine. Burada da yaptığımız e, egzer-, egzersiz sistemimiz var. Bu egzersiz sistemli, sistemiyle buna oyunları da katıyoruz. Yine Türk oyunlarımız da bu konuda bizi çok destekliyor. E, bizim gelişimimizi güçlendiren, e, zihin sağlığımızı güçlendiren, hafızamızı güçlendiren, ön frontal lobumuzu güçlendiren, sağ sol lobu dengeleyen egzersizlerle, e, yediden yetmişe beyin sağlığımızı, e, aktif hale getiriyoruz ki yılın iki dikkat odaklanma geliştiren egzersizler, denge motor, psikomotor, e, gücümüzü güçlendiriyoruz ve, e, e, <clears throat> nasıl söyleyebilirim bunu, ince motor becerilerimizi geliştirerek, e, sinaps bağlantılarımızı güçlendiriyoruz.
Nedir bu egzersizler?
Yani bunun içinde işitsel, görsel, yine zi-, yani zihinsel algıyı güçlendirecek olan, analitik düşünmemizi güçlendirecek olan, e, yine kutu oyunları da dahil, bu yöresel oyunlarımız da dahil, bu oyunları dahil ederek, e, bizim beyin be-, e, gece becerilerimizi güçlendiriyoruz.
İşitsel zeka, görsel, bilişsel algı,
Ve bu bunun tek matematiksel yönden düşünmeyelim Aslı Hanım. Çünkü, e, çocukları sosyalleştirebildiğimiz için ve kendilerini ifade edebilme, yani kendilerini, e, tanıtabilme, ifade edebilme, sosyalleşebilme becerileriyle tabii ki psikolojik yönden de çocuklarımızı destekliyoruz.
sosyal becerisini geliştiriyor aynı zamanda.
Sosyal be-, becerilerini geliştiriyoruz.
Anlayarak hızlı okuma alanında da eğitim veriyorsunuz.
Evet.
Peki bu alanda ilerleme nasıl kaydediyorsunuz öğrencilerle?
Yine onlar, e, onlarda da Aslı Hanım, e, çalışma prensibimizde yine temelde dikkat odaklanma da yine beyin gelişimiyle alakalı başlıyoruz. Daha sonra da okuma potansiyellerini güçlendirerek, e, çocukları okumayı sevdirerek, onlara o, kendi P dört C'yi de ekleyerek mesela kendini ifade etme becerilerini de koyarak işin içine, e, onlarda da okuma becerilerini güçlendiriyoruz. Burada da dikkat, odaklanma, yine, e, tü-, e, tekten, e, ha, bütünden tekile, e, tekilden bütüne yine, e, toplamayı öğretiyoruz. Yani bunun içine matematiksel işlemleri de koyuyoruz, sözel işlemleri de koyuyoruz. Sözel çünkü belleğin gelişmesi için, e, sözel, sözel işlemleme becerisinin de güçlü olması lazım öğrencilerimizin. Ve doğal olarak bunun için de bizim matematiksel becerilerimizin de güçlü olması gerekiyor. Yani aslında bir beyin bir bütün, o bütünü her alandan ele alıp onu, e, işlevsel hale getirmek bizim hedeflerimizin arasında.
Peki ben oyunlarınızı merak ediyorum. Ufaktan oyunlarımızı tanıtmaya başlayalım mı?
Tabii ki. <laughs> Tabii ki. Öncelikle e, beş ışığımızı bizim e, neslimizin bildiği çocukluk oyunlarımızdan bir tanesi. E, açık kemiklerinden, evet.
Bu arada benim çocukken en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. <laughs>
Siz biliyorsunuz zaten.
Şimdi ee, Sayın Karapınar burada oynamama izin verirse şöyle bir oyun.
Çocukken en zevk aldığım şeylerden bir tanesi. Taşı kıpırdatabilirim.
<laughs> Gayet başarılısınız ama.
Sanırım kaybettim. <laughs>
Harika.
Kusura da bakmayın. Bir de ne vardı?
İkili şekilde başlatıyoruz.
Tabii iki şekilde. Vay! Gayet bence. Bu arada gerçek kemiklerden e, taşlar bu.
Başarılı. Evet, gerçek. Yani şimdi bunu çocuklarla buluşturduk.
E,
Bu beş aşık oyunu e, kız kategorisinde oynanıyor.
kız kategorisinde. Ama gerçekten e, çocukken severek oynadığım, e, kültürel olarak ailemin öğrettiği oyunlardan bir tanesi. Ben zaten siz getirdiğinizde evet ben bunu biliyordum.
Evet, bizim çocukluk oyunlarımızdan.
<laughs>
Kesinlikle bu e, kız çocukları kategorisinde oynanan oyun beş aşık. Erkek kategorisinde beş aşık atma oyunu var.
Peki kaç yaşta e, öğrenci gelip buna şey yapabilir?
Ee, şu an ben mesela kaç yaşta? Ee, birinci sınıfa başlayan öğrencimle beraber oynamaya başladık. Niye? Burada bir denge olayı var, e, el göz koordinasyonu var ve motor becerisi var.
Evet. Koordinasyon. Hı hı.
Hani biz şu an ilk, e, tabii ki ilk etapta on üç tane kuralı çocuk yapmayabilir. Fakat biz bunu yavaş yavaş e, bu tarz etkinliklerle öğretmeye çalışıyoruz ve aynı zamanda kültürel bir oyunumuzu yeni nesile aktarmış oluyoruz. Ve çocukların hepsi şunu diyor: aa bunu annem biliyor. Ben gittim anneme söyledim, babama söyledim, onlar da biliyorlarmış gibi e, bir şaşkınlıkla tekrar bana dönüş yapıyor. O da çok mutlu ediyor beni.
Zaten Türk kültüründe e, olan oyunlarımız bunlar bizim.
Kesinlikle.
Özellikle. Şimdi ben diğer oyunlarımızı da göstermenizi rica edeceğim. Burada bir hazine var kıymetli seyircilerim.
Tabii ki. <laughs> Bu Beslemşemiz beş yaşından itibaren başlanan bir oyun.
Şimdi buna bestemşe dediler ama getir, gelir gelmez gösterdiler. Dedim ki aa ben bunu biliyorum. Bunun adı ev göçmen. Yani e, bana annem bunu ev göçmen olarak öğretti.
Köçürtme de denilemiyor.
<laughs>
Yani e, yöresel e, yerlere bağlı olarak farklı farklı isimlerde anılıyor. E, bu beş yaşından itibaren başlatılabilecek bir oyun. Her bir kuyuya beş tane taş koyuyoruz. E, burada rakibine saat yönünün tersinde bir e, taş dağıtma olayı var.
Benim en sevdiğim çocukken oyunlardan bir tanesiydi. Sorun değil, kalsın.
Tamam, bu şekilde başlayalım. Ee, ne yapıyor? Burada beş yaşından itibaren bu çocuğa biz bunu oynatırsak eğer sayı hissiyatı oluşturuyor demiştim ya. Şimdi normalde sayılar soyut bir şeydir.
Hı hı.
Fakat çocuk bunu eline aldığı zaman bir kere elleriyle hissediyor. Ve bunu saat yönünün tersinde bu şekilde dağıtarak gidiyor. Eğer son koyduğu taş rakibinin kuyusunda koyuyorsa ve oradaki sayı, e, taşlar çift sayı oluyorsa o taşları alıyor. Saat yönünün tersi gelecektik.
Şimdi dur, unutmuş olabilirim.
Şuraya. Bir kere buraya koymak zorundasın.
Neden zorundayız?
Ya burada e, o zamanki
Bu bizim neyimiz?
Evimiz.
Oba, obamız gibi düşünün.
Bu bizim obamız değil mi? Aynı zamanda oba kurma mantığı.
Buraya bir oba kurma mantığıyla gel- gelişmiş. Aynı zamanda buraya bir bekçi koymak zorundasın gibi.
Asker oraya yerleştiriyoruz.
Evet, burada çift sayı olduğu zaman siz bu taşları alıyorsunuz. Buradaki beş yaş çocuklarında ne gibi, e, kazanım sağlayacak? Bir kere sayı hissiyatı oluşacak. Dokunarak öğrenecek. Yani beyninde parmak, çünkü o yaşlarda beyin ile parmak arasında müthiş bir bağlantı var. E, parmaklarıyla bunu hissedecek ve aynı zamanda devamlı sayı saymak zorunda kalacak. Sayı sayınca da ne olacak? Beynindeki bu işlevsel loblar devreye girecek ve bu şekilde müthiş bir, e, başarı, e, akademik başarısını da hem tetikleyecek hem de günlük hayatta da, e, yine yaşıtlarında önde olarak başlayacak.
Yine burada oba kurma stratejisi, yani ev göçmen dediğimizde oba kurma stratejisi, asker, e, aynı zamanda tek çift sayılar, e, olarak çocuklara öğretilmiş.
Evet, çünkü bu oyunlar birçok kazanımı
Evet, biz çocukken bunu o-, oynadığımızda bilinçli bir şekilde oynamıyorduk. Annemiz bizi başından savsın diye oynattığımızı <laughs> düşünüyorduk ama pek de öyle değilmiş.
ama, e, şu an baktığınızda ne kadar büyük bir yatırım yaptığının farkındasınız, e, değil mi?
Evet. Evet, şu an fark ettim. Teşekkür ediyorum annemciğime.
Yani, e, annenizle de tanışmayı istiyorum gerçekten. Çünkü <chuckles> bu oyunu bilmesi beni ayrıca mutlu etti ve, e, merakımı uyandırdı.
Tanıştıracağım. <laughs> Çok iyi bir oyuncudur. <laughs>
E, ondan da dinlemeyi isterim kesinlikle. Bu, bu şekilde.
Tabii, niye olmasın? Bunu da böyle alalım.
E, yine aynı şekilde, e, dokuz kumalak oyunumuz var. Bunda da, e, bu da müthiş bir strateji oyunu. E, bir üç saat, dört saat kadar sürebiliyor bu oyunda. Ve bunda, e, satranç gibi, evet, e, üç dört saat sürebiliyor.
Hı hı. Satranç gibi.
Müthiş bir strateji oyunu. Her e, oyuncuya ait dokuz tane kuyu var ve her bir kuyuda dokuzar tane taş var. Yine aynı şekilde, e, dağıtarak gidiliyor. Bu şekilde dağıtarak gidiliyor. dokuz yaş ve üzeri, e, şeklinde tavsiye ediliyor. E, yine dediğim gibi sayı hissiyatına müthiş bir derece katıyor. Müthiş bir şekilde gelişim katıyor ve, e, bundaki oyun sabır da gerektiriyor aynı zamanda.
Bu Kazakistan'dan mı geldi?
Kazakistan'dan geldi.
Şu anda Kazakistan'da Milli Eğitim Bakanlığı'nda ders olarak gösteriliyor değil mi?
Ders müfredatına dahil edilmiş fakat, e, oradaki bundan da ziyade çocuklar, e, okul sonrası direkt bu kurslara gidiyor. Yani bu dersleri veren öğretmenlerin yanına giderek kendilerini bu alanda,
Şimdi bizim satranç dersine gönderdiğimiz gibi Kazakistan'da böyle.
evet,
İsmini tekrar söyleyebilir misiniz?
dokuz kumalak
Dokuz kumalak. Dokuz kumalak böyle dokuz tane, e, kuyunun olduğu ve dokuz, her kuyuda dokuz tane taşın olduğu bir oyun.
kuyunun olduğu toplamda yüz altmış iki tane taş var.
yüz altmış iki tane. Oh, bayağı varmış.
Evet. <chuckles>
Başka var mı oyunumuz?
Mangalımız var. Bu genel olarak tabii ki herkes tarafından bilinen oyunlardan bir tanesi.
Evet.
Türkiye'de yaygın. Ee, yine zaten bunların hepsi e, mangaların türevleri. Burada da e, her bir kuyuda altı tane taş olacak. Mangalanın kuralları diğerlerinden biraz daha farklı olmakla beraber genel bir şekilde yayılmış olan oyunlarımızdan bir tanesi. Burası şöyle yapalım. Burası benim kuyum, burası sizin.
Toplamda
Toplamda e, altı tane kuyu var her bir kişinin. Her bir kişide yirmi dört tane taş var, kırk sekiz tane taş var. Şimdi burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde sıralanıyor. Burada siz ne kadar hangi kuyudan başlarsanız rakibiniz de hangi kuyudan başlarsa şeklinde strateji üretmeniz gerekiyor. Ne kadar çok taş alırsanız o kadar avantajlı ve kazanan kişi olacaksınız. Burada yine dediğim gibi her iki, üç oyunda da müthiş bir strateji oyunu, planlama oyunu, karar verme oyunu, sabır gerektiren, karşı tarafa saygıyı gerektiren aynı zamanda bir oyun. Mesela eğer rakibin, hani normalde bu kuralda yoktur ama bizim federasyonda bu vardır. Eğer rakibiniz taş almayı unuttuysa bunu söyleyerek, bak burada taşını almayı unuttun diyerekten burada e, hakkını da verme olayı var.
aslında bu bir savaş stratejisi. Ee, sevgili seyirciler, mangala dediğimiz Türk kültüründe, oba kültürüyle bu e, kuyuların, yani mıntıkaların, bu kuyuların hepsinin birer anlamı var.
Kesinlikle.
Ee, ve stratejik olarak hem düşmana saygı gösteriyor, hem e, kendi haklarına saygı gösteriyor, stratejik bir şekilde oyunu alıyor.
Zaten Türk, evet.
Nasıl alacağını hesaplıyor. Eski bizim çocukluğumuzda bunlar vardı. Şimdiki çocuklarımızda tablet var, <laughs> bilgisayar var.
Dijital ortamda da oynanıyor bu oyunlar artık. Ee, or- onun üzerinde de oynanabilir. Dediğiniz gibi bu dört bin yıllık bir tarihe ait. Ee,
Dijital olarak oynamayı ben e, bir öğretmen olarak tavsiye etmiyorum. Bu taşı ellemeli, el koordinasyonu, motor beceri olarak beyin bunu idrak edip ve kodlamalı.
o kesinlikle,
E, bu şekilde bir e, eğitim olmalı diye düşünüyorum.
kesinlikle hani e, bir matematik öğretmeni olarak kesinlikle sayı diyorum, yani Türkiye'deki en büyük eksik sayı hissiyatının olmamasından dolayı bir matematik başarısızlığı var.
Biraz o, o odaklanmak dediğimiz, evet.
Bu oyunlar, e, saymış olduğumuz bu üç oyun kesinlikle sayı hissiyatını oluşturan oyunlar ve bu ister istemez matematik başarısını getirebilecek oyunlar.
Peki Yasemin Hanım, bununla ilgili projeleriniz neler? Evet, oyunlarımızı tanıttık. Bundan sonra projeleriniz neler olacak?
E, Şu an evet yeni başladık projelere.
Denizli'de. Yeni açıldınız, yeni olarak geldi Denizli'ye.
Ee, yirmi beş Aralık'ta Halk Kütüphanesi'nde Birinci sınıftan itibaren olan çocuklarda bir atölye düzenleyeceğiz.
Hı hı.
Ee, onlar da duyurusunu çıkacaklar. Yine aynı şekilde yirmi sekiz Aralık'ta okul öncesi çocuklarına yine bu atölyeyi düzenleyeceğiz. Ee, Denizli genelinde bu atölyelerin sayısını artırarak, e, olabildiğince çok çocuğa ulaşmayı planlıyoruz. Sadece çocuk değil tabii ki buradaki amacımız. E, ve, e, büyük bir turnuva düzenlemeyi planlıyoruz. E, bu turnuvaya sadece Denizli değil, Denizli dışındaki illerden de, e, davet edeceğimiz, e, çocuklar olacak.
Yaş sınırı olmadan.
Yaş sınırı yok. E, sadece lisanslayacağız öğrencileri. Buradaki bizim, e, amaçlarımızdan bir tanesi, diğer, e, oyun, e, federasyonlarından farkımız çocuklarımızı lisanslıyoruz. Hem, e, ulusal hem de uluslararası yarışmalara yetiştiriyoruz. E, hem bu Denizli'de girebilecek bu çocuklar, Denizli dışındaki illerde girebilecekler. Aynı zamanda, e, göstermiş oldukları başarılar, e, seviyesinde de uluslararası yarışmalarda bizi temsil, e, etme hakkına sahip olacak.
Harika. Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz ve bu oyunları tanıtabildiğimiz için.
Ne demek? Ee, son olarak toparlamak gerekirse seyircilerimize vermek istediğiniz bir mesaj, bir konu var mıdır?
Ee, ben şunu söylüyorum, e, oyun çocuğun zihin kumbarasıdır. Çocuklar oynayarak öğreniyorlar. E, ezberden uzakta, e, dokunarak, yaşayarak öğrenmelerini ve bu, e, bizim kültür değerlerimizi yaşatmayı amaçlıyoruz. Umarım sizler de katkı olursunuz.
Nurgül Hanım, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Ben de Aslı Hanım çok teşekkür ederim bizi buraya davet ettiğiniz için, sesimizi duyurmamıza yardımcı olduğunuz için. Ee, Ben de zihin kumbaramıza yatırım yapalım, çocuklarımızı geleceğe daha iyi hazırlayalım diyorum. Bunu da sosyal açıdan da onları güçlendirerek yapabilelim istiyorum.
Şimdi eşiniz, çocuklarınız sizlerden şikayetçi mi? O telefonlar bir kenara bırakılıyor. Siz de diyorsunuz hadi mangala oynayalım, hadi beştaş oynayalım, hadi ev göçmeni oynayalım.
Şimdi e, Aslı Hanım, buna benim cevap vermem gerekirse e, bir benim eşim asker olduğu için bu strateji oyunlarını zaten oynaması gerekiyor. <laughs> Evet, e, çocuklarımla biz bunu oynarken çok keyifli zamanlar geçiriyoruz. Aslında kaliteli zaman geçirmek, aileyle bütünsel bir alanda, sıcak bir ortamda aileyle yapılan etkinlikler çocuğun e, gelişimi için de çok önemli olduğu için e, biz bu oyunları çok rahatlıkla oynuyoruz. Hatta e, birbirimizle yarışarak e, daha çok e, kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ben en zayıf halka kalıyorum bazen.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Demek ki şikayetçi değiller. Sizde durum nedir?
Ee, ben de, benim üç oğlum var. Ee, en küçük oğlum iki yaşından beridir bu oyunlarla beraber büyüdü ve mangalayı çok seviyor. Anne hadi mangala oynayalım diye o beni, e, teşvik ediyor. Ve, e, gerçekten de kendi oğullarımda deneyimlediğim olay şu: bilişsel becerileri, algılama olayları, görsel zekaları gerçekten de muhteşem. E, bu konuda, e, bence bütün anne ve babaların bu oyuna destek vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün çocukluğumdan beri, aslında çocukluğuma geri döndüm. Oynadığım oyunları tekrar görmek beni mutlu etti. Ee, çok değişik, farklı bir program oldu. Ayaklarına sağlık konuklarıma teşekkür ediyorum. Yine yeni konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bizi takip etmeye devam edin.